Ve ekonomideki gelişmeleri değerlendirmek üzere Beykoz Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Caner Özdurak bizimle. Caner Bey merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba Naz Hanım, hoş bulduk.
Gerek yurt içi gerekse yurt dışı dolu dolu bir gündem var. Tam da sizin uzman olduğunuz konular üzerine odaklanıyoruz. Genel bir soruyla başlayalım. Şimdi geçen hafta bol bol Amerikan Merkez Bankası'nı konuştuk. İşte Fed 50 baz puanlık bir faiz indirimiyle küresel bir faiz indirim dalgasını başlattığını söyledik. İşte geçen hafta da Çin Merkez Bankası'ndan bir teşvik paketi geldi. Türkiye'de gelişmeler var. İşte risk primi düşüyor, enerji fiyatları da düşük seyrediyor. Genel bir değerlendirme yapacak olursak Türkiye için nasıl bir ortam görüyorsunuz?
Şimdi buna şeyle cevap vereyim. Benim yaşım buna çok yetmiyor ama büyüklerimizden dinlediğimiz kadarıyla tek kelimeyle cevap vereceksek iyi, <laughs> iki kelimeyle cevap vereceksek iyi değil <laughs> diyebileceğimiz bir durum var.
<laughs> Hı hı.
Rahmetli Demirel'in de dediği gibi. Ya dediğiniz gibi uzmanlık alanımız yani ülke ve şu andaki küresel ekonomi laboratuvar gibi. Neresinden tutsak bir vaka var ve dolu dolu bir gündem var. Bir tek bu faiz indirim döngüsü ve küresel bir faiz indirim sürecine girme konusunda her ne kadar şimdi yine Powell'ın açıklamalarını dinleyeceğiz gerçi ama şerh düşmeye çalışsalar da evet 25 baz puan beklenirken son anda yaptıkları bu 50 baz puanlık hamleyle aslında böyle bir beklenti yarattılar. Maalesef. Maalesef diyorum çünkü zaten sene başından beri piyasalarla Fed arasında bu faizin ne zaman düşürüleceği, ne kadar düşürüleceği, kaç tane düşürüleceği ile ilgili böyle bir pimpon maçı gibi bir şey izledik ve aslında fena da hazırlamadı Fed piyasaları bu noktaya.
Hı hı.
Bu yumuşak işin hikayesi. Enflasyon tam da istediğimiz noktalara henüz gelmediden başlayıp %2'ye gitme trendini gördüğümüzde evet indirmeye yaklaşacağız gibi söylemleri. Sonra Temmuz ayında iş gücü piyasasıyla ilgili riskler ve buradaki çekincelerini dile getirmeye de daha sık başlamalarıyla beraber biz bu faiz indirim hamlesini gördük.
Hı hı.
Ben açıkçası 50 baz puan indirim bekleyen tarafta değilim. 25 baz hiç değildim. Hatta 25 baz puanı bile belki pas geçebilir diye düşünüyordum seçim öncesi.
Hı hı. O zaman
Hala da öyle düşünüyorum.
sizin için oldukça büyük bir sürpriz oldu diyebiliriz herhalde.
Sürpriz olmadı da bu kadar da piyasa dostu bir hareket beklemiyordum açıkçası.
Hı hı.
Daha böyle genel konjonktüre baktığımız zaman ama tabii Fed'in mandate'ine baktığımız zaman bizim Merkez Bankamızdan farklı olarak hem iş gücü piyasası, istihdam hem de fiyat istikrarı var. Dolayısıyla onlar bu iki nokta arasında hani gidip gelebiliyorlar, kendilerini revize edebiliyorlar ve buna da inandırabiliyorlar piyasaları.
Hı hı.
Ne kadar inanırsak artık. Dolayısıyla bundan sonraki adımları ve 1.50 baz puan daha beklentisi yarattılar şimdi piyasada tekrar. Ki bu biraz daha da fazla ekstrem bir nokta. O nedenle evet, hani bir faiz indirim döngüsü beklentisi yarattılar ve bunun da şimdi biz açıkçası kendi Merkez Bankamızın kucağında bu riski, bu baskıyı görüyoruz.
Görüyoruz. Evet, ne göreceğiz? Tabii size soracağım ancak şöyle şimdi küresel faiz ve enerji maliyetlerinin düşük seyredecek olacağını seyretmesinden bahsediyoruz. Aslında bu da bizim konumuzdaki ekonomiler için bir fırsat penceresi. Şimdi petrol fiyatları 2025 yılı için yapılan tahminler bundan 2 ay önce yapılan tahminlere göre 5-6 dolar daha düşük. Şimdi bizim gibi petrol ithalatına aşırı bağımlı olan ekonomiler için iyi bir dönem dedik. Ancak neticede bu pencere çok uzun süre açık kalmayacak herhalde. Ne düşünürsünüz? Faizler sıfıra inmeyecek. Dünyada faiz indirimlerinin sona erdiği farklı bir hava estiği zaman da gelecek. Onun için sizce bu sınırlı sürede bu açık olacak bu pencereden yararlanmak için, doğru adımları atmak için neler yapmak gerekiyor? Yani öncelikle konu ne olması gerekir odaklanılması için?
Şimdi jeopolitik riskler hala 2025'te varlığını sürdürüyor. Bunun hemen üzerine petrol fiyatlarını da ekleyebiliriz. Çünkü bu petrol fiyatlarındaki iyimser beklentiler bir OPEC kararına bakar. Yani bir OPEC'in arzı kısıtlama kararıyla biz petrol fiyatlarında yine 5-10 dolar yukarıları görebiliriz. Yani arz yönlü bir şok görmüş oluruz. Bu talep yönlü bir şok olmadığı sürece de varlığını biraz daha kısa vadeli sürdürebilir. Fakat diğer tarafta şimdi Çin'le ilgili paketten bahsettik. Çin'in tekrar büyüme yüzdelerinin arttığı, yine hem tüketici hem üretici olarak etkin bir şekilde piyasada yer aldığı bir noktada petrol fiyatları zaten yine talep yönünde yukarı gelebilecektir. Dolayısıyla hani bunun avantajlarını not edip buna bel bağlamamak önemli olan önümüzdeki dönemde.
Lazım. Hı hı.
Yani buralara kurmamak lazım enflasyondaki düşüşü ve bu düşüşe bağlı da faiz indirimini.
Evet.
İki tane nokta var. Bir tanesi baz etkisiydi. Burayı geçtik zaten. Beklediğimiz kadar da yüksek bir etkisi olmadı.
Hı hı.
İkincisinde de yine biz şimdi son enflasyon raporunda Merkez Bankası'nın bu petrol fiyatlarının düşüklüğüne büyük ölçüde dayanan bir revize veya revize olmayan aynı hedeflerin tutulduğu bir seviye görürsek ki en azından OVP'nin sonrasında ben ufak revizeler bekliyorum yine Merkez Bankası'nın hedeflerinde. Daha sağlıklı hedefler olur. Yani makro, çünkü bu kadar makro hedeflerin mikro frekanslarda revize edilmesi ve ona göre tekrar hedeflerin belirlenmesi de çok sağlıklı bir yaklaşım değil açıkçası.
Hı hı.
Evet, şimdi geçen hafta iş dünyası önderlerinden de peş peşe açıklamalar geldi. Sakın erken faiz indirimine gidilmesin uyarılarıydı bunlar. İşte Ankara Sanayi Odası Başkanı Seyit Ardıç, İzmir Ticaret Odası Başkanı Mahmut Özgener. Bu isimler hep odalarının meclis toplantılarında erken bir faiz indiriminin nasıl olumsuz sonuçlar doğurabileceğini yüksek perdeden dile getirdiler. Sizce ne anlama geliyor bu açıklamalar?
Şimdi biraz önce konuştuklarımızı tam ters perspektiften bakarsak şöyle bir durum var. Neden Merkez Bankamız hem Fed'in de beklenenin üzerinde bir faiz indirimi yapmasının hemen ardından faiz indiremedi?
Hı.
Neden ekonomik koşullarımız bunu sağlayacak seviyelere gelemedi? Politika değişiminden beri. Yani genel seçimlerden hemen sonra politikalarımızın değiştiğini ve tam tersi yönde hani kabul gören politikalar uyguladığımızı ve programın da çalıştığının iddiasıyla hareket edersek neden hala da Merkez Bankamız faiz indirme koşullarının sağlandığını düşünmedi?
Hı hı.
Bunun yanlış olduğunu söylemiyorum. Bunun neden olmadığını anlamak ve ona göre hareket etmek önemli. Yani biz 45'ten 50'ye bir 500 baz puanı çok hızlı yaptık ve o dönemki işte dövize talep var dendi. Yabancı bankaların raporları öne sürüldü ve bu arttırıldı. Şimdi bunu arttırmak kadar kolay değil tekrar indirmek. Bunun sıkıntılarını da görüyoruz. O yüzden de evet, yani bulunduğumuz nokta itibariyle pratikte erken bir faiz indirimi olabilecek en kötü seçeneklerden biri.
Hı hı.
Ama neden bu seçeneği değerlendiremediğimiz ve neden bunun kötü bir seçenek olduğu da iyi analiz edilmeli ve o yöne doğru ilerlenmeli. Yani politika çalışıyor, program çalışıyor, iyiye gidiyoruz iyimserliğinden çıkıp bunun daha alt taraflarına, alt kalemlerine odaklanıp o taraflara doğru rehabilite etmek gerekiyor ekonomiyi.
Hı hı. Evet, şimdi hocam Merkez Bankası Kasım başında enflasyon raporunu açıklayacak. Öncesinde hem ABD seçimlerini görmüş olacak banka hem de Ekim enflasyonu gelmiş olacak. Şimdi Fed'den beklentinin üzerinde gelen bu indirimin bize olacak en önemli etkisi ne sizce? Büyüme bahane edilerek siyaset erken bir faiz indirimi talimatı verir mi? Çünkü eğer böyle bir durum olursa bu karara karşı durabilecek herhangi bir koruma mekanizması da yok.
Yok, evet. Yani geçmişteki örneklere baktığımız zaman bu hep açık. Yani bir cuma gecesi kararına bakan bir nokta. Dolayısıyla bu riski düşük de olsa hep bir noktada tutuyoruz. Fakat diğer taraftan da şöyle bir açmazımız var. Şimdi biz KKM gibi bir şeyi yarattık. O dönem için evet hani bir çözümdü, bir shortcut çözümdü. Hani o döneme kadar ki uygulanan yanlış politikalardan bahsetmiyorum artık ama o politikaların sonucunda KKM gibi bir şey yaratmak zorunda kaldık.
Ve sonra da KKM'den peyderpey çıkıp bunun karşılığında carry trade opsiyonunu yarattık. Yani biz evet Fed'in 50 baz puan indirmesi önemli. Fakat diğer tarafta bizim de bu carry trade'e her ne kadar şu anda çok geniş bir marj olsa da belki de o gerçekten olması gerekenin çok üzerinde bir marj veriyor olsak da yabancı kaynaklar için hani burada atacağımız adımlar bu sefer o taraftan bir döviz baskısı yaratacak. Ama bu ne kadar yaratır, ne kadar yükselebilir döviz ve aslında yükselse mevcut duruma göre daha da mı iyi olur bir noktaya kadar? En azından ihracat tarafı için bahsediyorum. Her ne kadar evet hani ihracattaki verimimiz veya ihracattaki avantajımızı bir kur seviyesiyle aramamamız gerekse de kurun da makul seviyelerine baktığımız zaman mevcut enflasyon oranlarında biraz iyimser seviyelerde gibi görünüyor şu anda.
Evet.
Dolayısıyla bu trade-off'u çok iyi değerlendirip oradaki kararları ona göre verecektir diye düşünüyorum Merkez Bankası.
Hı hı. Yani toparlayacak olursak aslında enflasyonu düşürmenin maliyetinin de çok ağır hissedildiği bir süreç yaşayacağız. Şimdi finans piyasalarını konuşuyoruz ayrı, reel ekonomiyi ayrı konuşuyoruz. O ikisi de ayrı performans gösteriyorlar. İşte birinin daha rahatladığı, kar elde etmeye devam ettiği, birinin ise çok zorlu bir seneye girdiği iki ayrı döngü. Şimdi Menemen Endeksi'nden konuşalım istiyorum. Çünkü siz her haneye giren 4 besin ürünü üzerinden yaptığınız bir enflasyon hesabı var. Bu fiyatlama davranışlarındaki bozulmaya dikkat çekiyorsunuz. Bu da Menemen Endeksi. Endeksin mucidi olarak sorayım, neden bu endeksi kullanıyorsunuz ve gıda fiyatlarının etkisini ölçmek için ne anlamda bize yardımcı oluyor?
Şimdi gıda fiyatları üzerinden ve menemen fikri üzerinden çıkmamızın nedeni tam bu 2019, 2018 işte 19-23 arası aslında bizim bütün enflasyondan borsaya, borsadan kura, kurdan harcamalara kadar her şeyde gördüğümüz bu 45 derecenin de üzerinde olan artış eğilimini gördüğümüz dönemin hemen başında koyduğumuz bir şey ortaya. Bu mutfaktaki enflasyonu aslında öz itibariyle ölçen bir şey. Çünkü ciddi anlamda şu anda yaşadığımız enflasyon ataletinin arkasında, davranış bozulmalarının arkasında ve fiyat bozulmalarının da arkasında aslında beklenti ayrışmalarını görüyoruz. Yani hane halkının resmi rakamlarla hissettiği enflasyon arasındaki ayrışma. Şimdi biz bunu artık Merkez Bankası'nın işte reel sektör, profesyoneller ve hane halkı enflasyon beklentilerinde de bu ayrışmayı görüyoruz. Zaten en temel problem bu. Bu ayrışmaları belli bir noktada bir araya getiremezsek enflasyonda böyle kalıcı bir düşüş patikasına girmemiz ve bunu da sağlamamız kolay değil. Hele ki enflasyonu düşürmenin maliyetinden bahsettik. Evet, biz bunu ciddi anlamda yaşıyoruz. Fakat Mevcut iktidarın da enflasyonu öyle çok da fazla %30'un altlarına düşürmek gibi bir hedefi olduğunu düşünmüyorum ben şu an itibariyle. Yani %30'a bir enflasyon seviyesi park edilse 2025'te bundan çok rahatsızlık duyulacağını veya bunun çok yönetilemeyeceğini düşünmüyorum. Çünkü maalesef ki biz enflasyonla yaşamasını bilen bir toplumuz. O taraftan gittiğiniz zaman işte 80'den 30'a düşürdük dediğiniz zaman bu belli bir noktada karşılık buluyor maalesef toplumda. O nedenle biz işte Menemen Endeksi üzerinden hissedilen enflasyon, işte mutfağınızdaki enflasyon bu kadar, bazı mevsimlerde çok düşük, bazı mevsimlerde çok yüksek. Çünkü işte bu sebzenin, meyvenin mevsimselliğine göre değişiyor. O yüzden resmi rakamları değerlendirirken buna göre değerlendirmekte fayda var. Hele ki hane halkı seviyesinde. Çünkü aslında bu herkesin, yani yüksek gelirliden düşük gelirliye herkesin tükettiği bir ürün. Genel kabul görmüş bir ürün gibi diyelim kültürel olarak. Ki yüksek tüketimli kesimle düşük tüketimli kesimin, yani daha doğrusu düşük gelirli kesimle yüksek gelirli kesimin tüketim kalıplarının yarattığı problemleri de ve aslında enflasyonun temel problemlerinden birinin de bu olduğunu hem son yayınımızda konuşmuştuk sizinle, hem de Merkez Bankası'nın son kredi kartı, BDDK'nın son kredi kartı uygulamaları da bunu teyit eder nitelikte.
Evet. Evet. Peki hocam, çok teşekkürler değerlendirmeleriniz için. Değerli izleyenler, Beykoz Üniversitesi öğretim üyesi Doçent Doktor Caner Özdurak bizimleydi. Kısa bir aranın ardından e-Cafe ile karşınızdayız.